Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine giydik parçalımızı, geldik karşınıza. Galatasaray Türkiye Kupası'nın 5. turunda Darıca Gençler Birliği'ni 1-0 yendi ve eledi. Gayet güzel. Sonuç olarak baktığınız zaman gayet güzel. Ama bundan memnun olmayanlar var. Bir takım tipler çıkmışlar abi. Vay böyle kötü futbol olur mu? İşte bir Darıca Gençler Birliği'ni yenemedik, işte oynayamadık, ruhumuz karardı, içimiz daraldı, odur budur. Ya arkadaşlar, ey harbi damardan 10 numara Galatasaraylı kardeşlerim, size sesleniyorum. Dolmuşa gelmeyin. Galatasaray kötüymüş. Hadi lan oradan. Hadi lan oradan. Benim başlığım bu. Flash cümlem bu arkadaşlar. Sohbetimin başlığı, flash cümlesi bu. Galatasaray kötüymüş. Hadi lan oradan. Neresi kötü? Ne kötü? Anlamadım. Ne olacaktı? Arkadaşlar Galatasaray bu Türkiye Kupası'nın 5. turunda şu Darıca Gençler Birliği'ni 5-0 yenseydi ne diyecektik abi? Ne diyecektik? Aynı futbolu oynayacaktı. Hani 3 tane falan o %100 4 tane kaçan var. Onlar da 3 direğin arasından girmiş olsaydı o zaman Galatasaray iyi mi diyecektiniz ya? Ya yapmayın, etmeyin. Bir takım kansızların, bir takım şerefsizlerin, karaktersizlerin dolmuşuna gelmeyin. Vay efendim Galatasaray kulübesi bilmem nereye Fatih Terim'e mesaj vermemişmişmişmiş. Yayıncı kuruluş diye şaklabanlar çıkmışlar abi. Böyle yorumlar yapıyorlar. 2 saat bana Darıca Gençler Birliği'ni anlatıyorlar. Vay Ender Alkan şöyle hoca. Ya tamam, Darıca'nın eti ne, butu ne? Adamlar gelmişler haklı olarak 11 kişi kalenin önüne, ceza sahasının oraya kümelenmişler. Rakip kaleye gitmeyi düşünmüyorlar. Fark yemeyelim demişler. Bu bir tercih. Benim Darıca'ya herhangi bir lafım yok. Ender hocalarına da bir lafım yok. Tamam, çıkarın göklere çıkarın, şudur budur. Ona da bir itirazım yok. Allah yolunu açık etsin genç çocuklar. Tamam ama Galatasaray'ı niye kötülüyorsunuz? Ya Galatasaray'ın kadrosuna bakın arkadaşlar ya. Sahaya çıkan kadroya bakın ya. Okanlı bir kadroyla kalede Okan var. Düşünün. Hani derler ya Muslera yoksa kim var? Okan var. Öbür taraftan bakıyorsunuz abi Omar, Luyindama, Emin, Şener, Etebo, Belhanda, Ömer, Sekidika, Ali Yavuz, Arda. Ya abi 11 bu, böyle bir 11 ile çıkıyorsunuz. Şimdi şöyle bir 11'e bir bakın bakalım. Ya bunların kaç tanesi malum o pozitif testler pozitif çıktığı zaman korona hikayesinden zaten yaklaşık 2 haftadır 3 haftadır yoklar ortalıkta. Kimler olduğunu biliyorsunuz bunların. Bunların bir bölümünün sakat olduğunu biliyorsunuz. Şimdi böyle bir 11 sahaya çıkmış. Ne yapacaktı bunlar? Ne yapacaktı yani? Efendim kötü oynamış. Bana bir iyi futbolun tanımını birisi yapsın ya. Allah aşkına biriniz çıkın da iyi futbol şudur diye bana bir bunun bir kitabını yazın. Verin, bir belge verin de konuşalım bunun üzerinde. İyi futbol, iyi futbol. Daha ne olacak? Galatasaray pozisyonlara girmiş mi? Girmiş. Kaçmış. Kaçar. Ne yapalım? Kaçtıysa kaçtı.
Efendim maçın bilmem kaçıncı dakikasında frikik olmuş. Belhanda ile Emre Akbaba topu birbirinden almışlar. O ona girmiş ve Belhanda'yı linç eden bir kesim. Ya kardeşim hiç mi utanmanız, sıkılmanız yok? Ya tamam iki futbolcu hırs yapmış, o ondan çekiştirmiş, bu bundan çekiştirmiş. Ya halı sahada maç oynuyorsunuz değil mi? Halı sahada maç oynayanlar bilir. Öyle pozisyonlarda o onu iter, bu bunu alır, ben atacağım, sen atacaksın falan diye. Ya tamam işte bu hırsı, bunu duyuyorsa eğer adam, o da duyuyor, öbürü de duyuyor değil mi? Tamam desen ki bana sen kimin atmasını isterdin, derdim ki ya oradan Emre'nin golü var. Emre sol ayağıyla daha iyi vuruyor, o atsın. Tamam Belhanda gelmiş, o yapmış. Adam işte daha öncesinde penaltı atmış. Gayet de iyi de oynuyor. Bilmem ne yapıyor. Atmak istiyor. Bırak atsın ya, ne olacak? Atsa ne olur, atmasa ne olur? Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu mesele haline getiriyorlar. Ya tamam eleştir de ki niye oldu diyebilirsin ama bunu bir sorun haline işte Belhanda karaktersizliğini yaptı, çirkefliğini yaptı. Arkadaşlar bakın şunu bilin. Hep söylediğim bir gerçek var. Beğenin beğenmeyin. Bugün Galatasaray'da forma giyen, Galatasaray'ın kadrosunda olan en dipten en yukarı kadar bütün futbolcular benim baş tacımdır. Hepsine bir şekilde sahip çıkacaksınız. Belhandalı maçlara bakın, Belhandasız maçlara bakın. Belhanda'nın kaliteli bir futbolcu olduğunu biliyoruz. Efendim şöyleydi de böyleydi de ya bir insanda kusur arıyorsanız o kusuru o kadar çok bulabilirsiniz ki. Bana dersiniz ki Ersan Çelik gözlüğünün çerçevesini beğenmedim, camını beğenmedim, sakalların uzundu, yok niye beyazdı, niye ters baktın, niye düz baktın, İstediğini söylersiniz abi. Ben size söylerim, o ona söyler. Mesele bunlar değil. Abi bakın Galatasaray'ın çok doğru yolda olduğunu, iyi yolda olduğunu görün. Bir takım kansızların, şerefsizlerin oluşturmak istediği yeni yeni Galatasaray'ı yıpratacak algıların peşine takılmayın arkadaşım. Takılmayın ya. Takılmayın. Takılırsanız eğer bundan Galatasaray zararlı çıkar. Bakın az önce kadroyu söyledim size. Bu el alem kupada rotasyon yapıyor. Ne yapıyor? Çoluğu çocuğu koyuyor. Galatasaray'ın rotasyon yaptığında kiminle yapacak? İşte bu oyuncularla, as diye adlandırdığımız oyuncularla yapıyor. Çünkü Galatasaray'ın diğer hani yedek diye adlandırılan kadrosu as haline geçmiş. Nasıl bir pozisyon olmuş düşünün yani. Peki bunlar dönmeyecekler mi? Bunlar oynamayacaklar mı? Oynayacaklar. Abi bakın Donk, Oğulcan, Emre Akbaba, Emre Taşdemir, Emre Kılınç, Marcao, Diagne, Feghouli, Taylan gibi oyuncular neredeydi? Ya bazıları yedekteydi, bazıları da zaten kadroda değildi. Bakın Galatasaray'ın kadrosuna bakın. Nasıl bir efendim Oğulcan girdikten sonra, işte Emre Kılınç girdikten sonra, Emre Akbaba girdikten sonra Galatasaray'ın uçması lazımmış, iyi oynaması. Ya Galatasaray ne yapacak da? Çocuklarda hırs var mı? Var. İstek var mı? Var. He, işte gördünüz. Sekidika'yı gördünüz.
Ali Yavuz'u gördünüz. Bunların şimdi hepsinin bir arada değil ama esas kadronun içerisine birer ikişer atıldığında Galatasaray'a uzun vadede nasıl faydalı olacaklarını benim söylememe gerek yok ki. Bunu sizler zaten <clears throat> pardon benden daha iyi biliyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi? İlla vurmak mı? İlla eleştirmek mi? Yok öyle yaptı vur, bu böyle yaptı vur. Yok işte Belhanda'nın pasını Arda kullanamadı vur. Onu yap bu. Ya bakın arkadaşlar söylüyoruz. Bu virüs nedeniyle yaşanılan bu sıkıntı nedeniyle senin zaten Omar, Arda, Belhanda ya bunlar zaten en büyük sıkıntıyı yaşamışlar. Bakın Babel dönemiyor. 5 kilo vermiş. Sıkıntı var arkadaşlar. Bu bir şey değil. Çevrenizde mutlaka bu korona hikayesine yakalanmış olan arkadaşlarınız vardır, dostlarınız vardır. Nasıl bir bela olduğunu anlatıyorlar. Nasıl bir sıkıntı olduğunu anlatıyorlar. Kolay bir şey değil abi. Kolay bir şey değil. İnsanı sıfır güçsüz bırakıyor. Arkadaşım diyor ki elimi kaldıracak halim yoktu diyor. Bu adamlar 10 günde 2 haftada derlenip toparlanıp sahaya çıkıp futbol oynayacak duruma geliyorlar. Niye eleştiriyoruz? Ne yapacaktı Galatasaray? 10 tane mi atacaktı Darıca'ya? İşte almış 1-0 almış. Öyle de olur böyle de olur ele. İşte bir takım yorumcu yazar geçinen dallamalar. Ya burada şimdi var gazete küpürlerini falan da hepsini derledim toparladım ama zamanınızı da almak istemiyorum ya. Ya bunların yaptığı çakallık ya. Yok Galatasaray düşe kalka, yok Galatasaray yerlerde süründü, yok Galatasaray ışık vermedi, yok işte Fatih Terim'in sahaya sürdüğü 11 az takım için kadro için ışık vermedi bilmem ne. Bir tanesi yorumcu çıkmış orada yorum yapıyor. Zaten ne söylediği anlaşılmayan bir tip. İşte o gazetede yazıyor, burada yazıyor. Aa bilmiş, yok kulübe, Galatasaray'ın kulübesi zayıf da kulübe Fatih Hoca'ya yorum bilmem ne vermedi de onu yapmadı, bunu yapmadı. Ya böyle adamları getirmişler, buralara oturtmuşlar. Maalesef bunların oluşturduğu algının peşinden gidiyor insanlarımız. Kim bunlar ya? Ne? Galatasaray nerede? Fatih Hoca söylüyor kardeşim, diyor ki gayet net bir şekilde. Bu gayet normaldir diyor ya. Kupa maçı oynadık. Bu adamların diyor. Ve ilk defa bir araya gelmiş bir 11'den söz ediyoruz. İlk defa bir araya gelmişler. Az önce de söyledim. Yarısı hasta, yarısı sakat, yarısı sıkıntılı. Bu çocuklar gelmişler. Ne yapacak şimdi? Ne yapacak? Adam yani orada dediğim gibi 10 tane atsa ne çıkar yani? Ama gazetelere baktığınız vakit Galatasaray'ın sahada oynayan oyuncular hiçbir şeye yaramıyor. Mücadele etmiyorlar. Hepsi çok kötü. Hiçbiri işte ilerisi için umut vermiyor, ışık vermiyor. Ya siz kimsiniz ya? Siz neyin nesisiniz ya? Nasıl insanlarsınız? Nasıl adamlarsınız ya? Sekidika'yı beğenmeyen, Belhanda'yı beğenmeyen, Arda'yı beğenmeyen, onu beğenmeyen, bunu beğenmeyen. Ya eleştirebilirsiniz. Derseniz ki bugünkü maçta Örneğin işte Ömer etkisizdi. Etebo zayıf kaldı. Taylan'ın yaptığı görevi yapamıyor. Öbür tarafta sağ tarafta oynayan Şener dükkanı kapatmış. Bunun gibi böyle ben de 3 tane buradan çıkardım. Ömer eski Ömer değil. Tamam, o da sıkıntılı günler geçirdi. Onun da testi pozitif çıktı falan. Etkili değil. Etebo. Kendi kendime diyorum. Ya Etebo'nun oynayacağı kadar Taylan onun 10 katı oynar mesela. Taylan bakın çıktı işte. Geçen sene Seri vardı. Lemina vardı. Ha, bu bize şunu gösteriyor. Buradan şunu söyleyebiliriz. Evet, Etebo etkili değil, yeterli değil ama ders olsun, bu tür adamları bundan sonra Galatasaray'a almayın kardeşim. Onları alacağınıza gençlere şans verin. İşte gördük şeyi. Bakın Falcao'nun hiç lafını ediyor muyuz? Adam sakatım dedi. Ne diyeyim şimdi? Ne yapacağız? Adam sakatım diyorsa ve bu formayı giymiyorsa o zaman benim için önemli değil. Koyarım bir tarafa. Ama formamı giyip sahaya çıkıyorsa arkasında dururum. Öyle de dururum, böyle de dururum. <clears throat> Arkadaşlar meseleyi bilmiyorum anlayabiliyor musunuz? Kavrayabiliyor musunuz? Çakalların algısına gelmeyin. Bir takım tipler Galatasaray'ın ne olduğunu gördüler. Galatasaray'ın ligde nasıl bir güçlü rakip olduğunu gördüler. Galatasaray'ın artık alt edilemeyecek bir takım olduğunu gördüler. Ne yapacaklar? İşte Arda'yı kötüle, Belhanda'yı kötüle, onu kötüle, bunu kötüle, ona vur, buna vur. Burada ne kadar kar elde edersek. Adamların işleri güçleri bu. Adamların az kadro dedikleri, güçlü dedikleri, günlerce manşetlere taşıdıkları oyunculara bakın şimdi. Vuruyorlar her gün. Onların rezilliklerini yazamıyorlar tabii de kıyıda köşede satır aralarında görüyoruz. Hepsi rezil olmuş durumdalar. Rezil. Yürüyecek halleri yok. Biri kendi sahasında 3 yiyor, öbürü gidiyor bilmem nerede tepeleniyor, öbürü bilmem şampiyon dediğin takım yürüyecek hali yok ama Galatasaray gümbür gümbür geliyor. Ne yapacaklar? Efendim Darıca maçında Galatasaray yeteri kadar onların gözünde, onların kafasında gol atmadığı için ya da ne bileyim mücadele etmemiş, kötüymüş, rezilmiş, ruhları daralmış, çok sıkılmışlar. Yok efendim bu kadro kulübe ile Fatih Hoca'ya ışık vermemiş, umut vermemiş. Hadi ya, siz Fatih Hocasınız, her şeyi biliyorsunuz. Bir de hocaya sorun. Hoca ne diyor maçtan sonra? Adam gayet memnun. Ha, kaldı ki biz değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar. Mücadele var mıydı? Vardı. Herkes iyi niyetle mücadele etti mi? Etti. Belhanda Belhanda diyorlar. Ya Belhanda bu takım için olmazsa olmazlardan biri. Ha Ocak'ta gider, o ayrı dava. Yerine daha iyisini koyarsınız, o da ayrı dava. Ama adama şimdi durduğu yerden yok free kick atmak istedi, vur. Atmasa zaten vurursun. Eskiden de başka bir şey söyleyeyim size. Daha önce de Selçuk vardı, Drogba vardı, Sneijder vardı. Başka daha kimler? Bir sürü oyuncu vardı. Bir topun başına 5 kişi birden geliyordu.
Keşke o 5 kişi daha olsa da herkes o topu alıp kullanmak için birbirini yese. Bunun eleştirilecek değil, takdir edilecek yanı var. Ha, yer itibariyle Emre vururdu, o vurdu, öbürü vurdu. Yani bunu mesele yapmanın, tamam bir cümleyle söyle ama hakarete dönüştürmenin, mesele yapıp sürekli çakmanın. Bir de şöyle bakın, Ali Yavuz'un oynadığı futbola bakın, verdiği mücadeleye bakın. O genç çocuk Sekitika'nın, efendim Sekitika kopuk kopuk oynamış da yokmuş. Ya adamlar Sekitika'ya 3 kişi bu zaten boş alan bırakmıyor ki. Senin karşındaki rakiplerin böyle oynamayacak ki. Bir ara düşünün yani ilk 45 dakikada rakip takım Darıca haklı olarak hiç eleştirmiyor. Kendi 18'in üstünden çıkmadı. Kümelendiler. Genç de çocuklar. Bir topun başına 3 kişi birden gidiyor. Basıyorlar, vuruyorlar. Ali Yavuz'u görmediniz mi? Oradan kurtarıyor, öbürü. Hep adam ceza sahası içine kilitlenmiş savunma yapıyor. Yapacak bir şey yok. Bir ara bir top boş kaldı. Kaleci öne çıktı. Çizginin üstünde 5 tane adam var. Darıca'dan. Yani adamlar böyle oynadılar. Tamam, yapacak da bir şey yok. Ama bunu görmek lazım. Bu mücadeleyi veren takımı yerden yere vurmanın ne anlamı var? Kaldı ki bu takımın az önce de söyledim. Tekrar söyleyeyim. Hadi son defa söyleyeyim. Ya zaten hepsi sıkıntılı. Yarısı hastalıktan çıkmış, yarısı sakatlıktan çıkmış. Doğru dürüst top oynamamışlar. Ne yapacaksın? Eleştir, vur. Kötüymüş. Amaç o değil. Amaç üzüm yemek değil. Amaç temelde Galatasaray'ı nasıl yıpratırız, nasıl tepesine tepesine çakarız, nasıl bundan sonra ligde oynayacağı maçlarda Galatasaray'ın bünyesinde yara açarız. Dertleri bu. Amaçları bu. Bunu Galatasaraylı kardeşlerimiz harbi damardan 10 numara Galatasaraylılar görüyor. Böyle şu parçalı ruhuna sahip Galatasaraylılar görüyor. Ya bunlar önemsenecek şeyler değil kardeş. Geçin bunları ya. Alt kadro liglerde oynayan takımlar böyledir. Gelir senin karşına zaten futbol oynamazlar. Oynamak isteyeni de bir şekilde bozmaya çalışırlar. Mücadele eden futbolcu da şunu düşünür. Ben bu maçı zaten kazanacağım. Zaten kazanacağım. Öyleyse o zaman bir sürpriz bir sakatlığa maruz kalmayayım. Şu olmasın, bu olmasın, tekme yemeyeyim diye düşünebilir, sakınabilir. Anlatabiliyor muyum? Ki <laughs> az önce de söyledim yani o pozisyonu, girilen pozisyonlardan bir iki tanesi daha gol olsaydı bu sefer Galatasaray'a övgü mü yağdıracaktınız? Şöyle oldu, böyle oldu. Yazıktır, günahtır. Ya Galatasaray düşmanlarının bakın kucağına düşmeyin kardeşim. Ne halde olduklarını görüyorsunuz diğerlerinin. Rezilliklerini görüyorsunuz. Adamların ayakta duracak halleri yok. Ya 20 tane futbolcu almışlar, rezil rüsva olmuşlar. Diğerlerinin ne olacağı belli değil. Döndüler, bütün işi gücü bıraktılar, hakemlere döndüler. Hakem de hakem, hakem de hakem. Şu anda hakemlerle kim uğraşıyor abi? Rıza Çalımbay uğraşıyor, Sergen Yalçın uğraşıyor, Karbonat Erol uğraşıyor. Lan oturun oturduğunuz yerde. Hakem, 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 hakem. Oynadığınız futbola bakın. Hiçbir şey yok ortada. Hiçbir şey yok abi.
He? Hiçbir şey yok ama tek şey hakem. Hakem efendim niye penaltı verilmiş aleyhlerine? Peki o penaltı lehinize verilseydi Sergen Efendi ne diyecektin? Hakeme gidiyor. Kabadayı mısın sen diyor. Benden böyle nasıl konuşuyorsun diyor. Saha içindeki topa müdahale ediyor. Bilmem ne yapıyor. Al bugün abi işte bilmem haftanın ortası gelmiş. Ben merak ediyorum şimdi ne ceza verilecek Sergen'e böyle konuştuğu için. Veya öbürüne veya öbürüne. Karbonat Erol hakemler hakkında salla. Konuş. O konuşsun, bu konuşsun. Zaten başkanları her türlü rezilliği yapıyor, konuşmayı yapıyor. Ne ceza var ne bir şey var. Ama hadi bakalım öbür taraftan Fatih Terim bir A desin. Veya sağdan giderken hakeme bir yan baksın. Hemen 10 maç ceza. Şu Sergen'in yaptıkları yenilir yutulur şeyler mi arkadaşlar ya? Görün. Bakın ben size söylüyorum. Galatasaray'da zaten yönetim diye bir şey kalmamış. Başkan kendi halinde mecbur. Öbür taraftan işte Abduşlar, Mabduşlar. Onlar dükkanı kapatmışlar. Fatih Terim her şeye sahip çıkmış futbolcular ve Fatih Terim ve de bir de arkalarında harbi gerçek Galatasaraylı taraftarlar. Yani sizler gerçek harbi Galatasaray taraftarından söz ediyorum. Camianın içerisinde bir takım, bir grup hainler var. Aman Galatasaray yerlerde sürünsün de biz gelelim diye böyle bir temenni içerisindeler. Gelecekseniz niye gelemediniz? Niye gelmek için bir gayret göstermediniz? Niye çıkmadınız ortaya? Hep abidik gubidik perde arkasında kal, çakallık yap, üçkağıtçılık yap. Ama gerçek taraftar bütün bunları görüyor arkadaşım. Bütün bunları görüyor. Bunlara da prim vermez. Vermemeli de zaten. Vermemeli. Şimdi biz dönelim tekrar Galatasaray'a. Galatasaray arkadaşlar bakın. Bay haftasını da geçti. Nasıl geçtiğini zaten biliyorsunuz. 11 puanlık bir vurgun. Galatasaray böyle maç oynamadan şu anda zirvenin bir maç eksiğiyle öbürlerinin üstündekinin 12 maçı var. Alttakinin 12 maçı var. Galatasaray'ın maç sayısı onlardan bir eksik mi? Eksik abi. Şimdi bundan sonra Galatasaray'ın önündeki periyot belli. Karagümrük'le oynayacaklar. Peşinden Salı günü Göztepe'yle. Hafta sonu Trabzon maçı var. Galatasaray bunların hepsini tokatlar mı? Tokatlar. Ha hakemler. Öyle hakemler gelecek ki Galatasaray'ı başarısız yapma adına her türlü çakallığı deneyecekler. Göreceksiniz Galatasaray'ın Karagümrük ile oynayacağı maça bilmiyorum, inşallah yine genç hakemlerden birini verirler. Ama çakalları verirlerse, çakallardan birini verirlerse bilin ki Galatasaray'a kazık atmak isteyecekler. Ama Galatasaray'ın etkili futbolu, istekli, cesur futbolu, şu anda Türkiye liglerinin üstünde bir kalitede oynadığı futbol Galatasaray'ı mutlaka bir adım öne çıkaracaktır arkadaşlar. Hal böyle olunca az önce de söylediğim gibi Galatasaray sırasıyla Karagümrük, Göztepe, Trabzon. Bu üç maçtan 9 puanı cebine koyar ve ondan sonra alır başını gider. Efendim Galatasaray'ın işte yok Beşiktaş'ta da maçı varmış. Peki bunu söyleyen adamlara ben de şunu söylüyorum. Beşiktaş'ın da Galatasaray'la maçı var. Hı.
Yani Galatasaray Beşiktaş'ta oynadığı zaman oluyor da Beşiktaş Galatasaray'la oynadığı zaman ne olacak? Yani oradaki maç, İnönü'deki maç, onlar Galatasaray'ın işte çok zor bir maçmış da Galatasaray puan. Ya sen daha Alanya ile oynayacağın maçı, Başakşehir'le oynayacağın maçı düşün. He, onları düşün. İşte gittin, ne olacak Beşiktaş gittin Alanya yendi seni. Ondan sonra ağla. Karbonat Erol ağlasın. İşte bunların var ya Rıza Çalımbayları, o ağlasın, öbürü ağlasın. Ağlayın böyle. Geçen sene poşet şampiyon, poşet yan, poşetten çıkan şampiyon. Ne oldu, nerede? Yerlerde sürünüyor. Dediğim gibi seneye o Başakşehir küme düşmemeye oynar. Hali ortada. Devre arasında o vişkalar, mişkalar, kişkalar satılacak. Fenerbahçe yarısını alır onun. İşte yok o Mahmut'u bilmem ne Trabzon istiyormuş. 40 yaşındaki Mahmut'u istiyor. Hani Trabzon'un elinde gençler vardı ya. Nerede? Nerede? Daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. Yine hatırlatıyorum. Hani şu anda gençleri oynatan, yerlileri oynatan kaç takım var abi? Bir bakın bakalım. Kaç yabancıyla oynuyorlar? Kaç yabancıyla? Beşiktaş maçında Alanya 9 yabancıyla oynadı. Kimsenin sesi çıkmadı, gıkı çıkmadı. Galatasaray olsa milli marşı kim söyleyecek? Nerede? İblis nerede? Bir takım iblisler vardı. Milli marş muhabbeti yapıyorlardı. Kendi takımlarına bir bakın. Giren oynayanı yabancı, çıkanı yabancı. Yerlileri sattılar. Onu sattılar, bunu sattılar. Yerliler zaten ayakta duracak hali yok. Vardı ya. He? Geliyor daha bilmem kaçıncı dakikada çıkıyor. Oo, sahtekarlık diz boyu abi. At kendini yere, al penaltıyı. He? Oldu olmadı böyle. Ondan sonra maç bitti. Salla hakeme. Salla abi, salla. Nasıl olsa hakemler, Nihat abiniz var, hakemler var, ceza kurulu, tahkim. Hepsi sizde. Yeter ya, yeter, yeter. Bu kadar haksızlık olmaz. Bu kadar rezillik olmaz. Herkes kendine gelsin. Herkes kendine gelsin. Penaltı golüyle 1-0 kazanılmış maçlar hesaba dahil olmuyor mu? İşte 1-0 attın penaltıdan, aldı, galip geldin, eledin rakibini kupada. Ne olacak yani? 3 tane attığın zaman, 5 tane attığın zaman aynısı olmuyor mu? Efendim kötü oynamış. Şimdi sohbeti tekrar esas yerine alıp bitirmek üzereyim. Ne oldu? Oldu. Galatasaray turu geçti mi? Geçti. Hastalıklardan, sakatlıklardan, oradan buradan gelenler kendilerini... Zaten bunların kendilerini gösterme gibi bir derdi yok. Bugün bunların kim olduğunu biliyoruz. Luyindama'yı, ne bileyim Belhanda'yı, Arda'yı, bunları bilmiyor muyuz arkadaşlar ne olduklarını? Zaten biliyoruz. Belhanda dediğiniz adam ya, Belhanda dediğiniz Avrupa düzeyinde bir oyuncu şu anda. Ama bunu bir şekilde kullanacaksınız, oynatacaksınız. Oynatın.
Feghouli'ye de sallıyordunuz. Bırakın onu bunu. Bugün bütün o bir takım kansızlar daha düne kadar çöp dedikleri Diagne'ye şimdi övgüler yağdırıyorlar. Bu adamı çöp kutusuna atan kimlerdi? Sizler değil miydiniz? Bizler de sahip çıkmıyor muyduk? Yapmayın etmeyin demiyor muyduk? Bu Türkiye Ligi'nin korku alı diye az mı söylemekte dilimizde tüy bitti kardeşim? Yapmayın etmeyin. Galatasaray formasını giyen futbolcuya gerçek Galatasaray taraftarı sonuna kadar sahip çıkar. Benim için şu anda Galatasaraylı futbolcular Fatih Terim ve harbi Galatasaray taraftarları var. Bu üçlü el ele verecek, tek yumruk olacak. Galatasaray'a 23. şampiyonluğu Allah'ın izniyle Mayıs ayında getirecek arkadaşlar. Hiç kimse şuna buna bakmasın. Galatasaray bu kupa maçında da sahaya sürülen arkadaşlar gayet güzeldi. Görevlerini yaptılar. Öyle ben iyi futbol iyi futbol durumunda değilim. Ben başka özelliklere bakarım. Dikkatle Sekitika'yı izledim. Göreceksiniz Galatasaray öyle Onyekurular bilmem neler Rodriguez'ler. Geçin abi onları, geçin geçin. Galatasaray'ın böyle oyunculara falan yok o kadar parayı ver eşek yüküyle ya Leminalara, serilere falan verilen parayı bir hatırlayın abi, yeter artık. Galatasaray'ın sokağa atacak parası falan kalmadı. Elindeki bugün bir Taylan kalitesinde seri Galatasaray'da ya da Lemina Galatasaray'da olsaydı yok Taylan olmayacaktı işte. Anladın mı? Şimdi hal böyle olunca ne olacak abi? Kendi oyuncularını kendin çıkaracaksın. Transfer ayında 4-5 tane aslanlar gibi gençler gelecek mi? Gelecek. Bir tane iki tane de nokta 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 atışlar olacak. Onları da hep beraber inşallah konuşacağız. Hiç kimse öküz altına buzağı aramasın. Takıma sahip çıkın, Galatasaray'a sahip çıkın, futbolculara sahip çıkın, hocaya sahip çıkın. Galatasaray gayet güzel yolda, gayet doğru yolda emin adımlarla ilerliyor arkadaşlar. İlerliyor. Göreceksiniz. Boş verin. Şerefsizlerin, kansızların yalan dolan algısına da prim vermeyin. Hepinize içten saygılar, selamlar gönderiyorum. Sadece bir hatırlatma sohbetiydi bu. İnşallah yeni sohbetlerde bir araya geleceğiz. Son cümlemizde abone olalım, beğenelim, paylaşım yapalım. İnşallah yeni sohbette buluşalım. Hoşça kalın kardeşlerim.